Bugün arkadaşlar sele boruma süspansiyon takacağım. Ee, bir tane aparat almam gerekti şeyden, ee, yurt dışından. Çünkü burası otuz milim. Benim takacağım ayak yirmi yedi nokta iki. Bir büyüğü otuz bir nokta sekiz. Hiçbir şekilde olmuyor. otuz olduğu için ayrı bir aparat aldım. Şimdi birazdan montajı gerçekleştireceğiz. Süspansiyonlu hale gelecek. Birazdan izleyeceğiniz nasıl yapıldığını. Çok da basit, evde hemen yapılabilir yani. Şimdi birazdan aparatı takacağız. Arkadaşlar böyle montajları kendiniz yapabilirsiniz ama bunun için alet erdevat lazım. En başta da dediğim gibi arkadaşlar bir tane aparat lazım olduğu için bir tane aparat aldım. Çünkü bunun çapı otuz. Benim takacağım süspansiyon Zoom marka yirmi, yirmi yedi nokta iki. Ee, bunun da iç çapı yirmi yedi nokta iki. Yurt dışından getirdim bu aparatı. Adaptör diye geçiyor. Şimdi birazdan montajı yapacağız. Şimdi metrik üç ile şunları hemen kolayca çıkartıyoruz. Adaptöre birazcık gres sürüyoruz. Bazen kaynamalar oluyor arkadaşlar. Onları engellemek için şöyle adaptörü Şöyle adaptörü takıyorum. Şurada Zoom marka şeyimizi de alıp şöyle buna da birazcık gres süreceğim. Gresi sürdükten sonra kelepçemizi koyduktan sonra bakalım. Tatlı sert böyle, tamam. Boyumuza göre ayar yapacağız. Metrik üç. Alyan T alyanla saat yönünün saat yönünde çeviriyoruz. Aynen, bakın. Görebiliyor musunuz? Saat yönüne doğru sıkıyorum. Bu fazla kalan yağları da şuradan alıyorum. Şöyle düzgün bir şey ayar yapacağım. Tam şöyle de sıksın istiyorum. Arkada. Tamam. Montajımız bitti. Aldığımız parça işimizi gördü. Dört buçuk dolar diye yanılmıyorsam. Amazon'dan ısmarladım. altı günde geldi arkadaşlar. altı günde elime ulaştı. Amazon sitesi Türkiye'den. Arkadaşlar süspansiyonun nasıl çalıştığıyla ilgili size bilgi vereceğim. Darbeler yemiyor. Görebiliyor musun?
Süspansiyonun çalışması. Arkadaşlar bu şokları emiyor. Aynı ön amortisördeki gibi. Sürüşün rahatlığı. Tabi güçten kaybettiriyor ama yapacak bir şey yok. Işığımı da buraya koydum. Çünkü buraya koysam burada kırılabilir. Burada yer yok. Normalde benim ön süspansiyon var. Ama dedim bir de selenin olduğu tarafı da bir yumuşatmak istedim. Çünkü çukurlardan falan geçiyoruz. Sele çok vuruyordu. Şimdi çukurlardan mukurlardan geçiyorum. Yumuşadı. Bayağı yumuşadı. Şokları emiyor. Tok bir ses yapıyor. Güzel. Gayet iyi. Bilerek çamurlar şeyden çek, çukurlardan geçiyorum. Kesinlikle çukuru hissettirmiyor. Hard Trail'di bu modeli. B'Twin'in ROCKRIDER S T beş yüz altmış modeli bu. Deore setli. on, on üç çarpı on. Ee, ön zaten yumuşaktı. Şimdi sele de şey oldu. Hard Trail modeliydi bu. Biraz süspansiyon kattık konfor için. Montaj bitti. Süspansiyon dört santimlik süspansiyonu var. Gayet memnunum. Önler de zaten süspansiyon. Daha yumuşadı. Güzel oldu. Bakalım yarınki turda deneyeceğiz. Ya da bu akşam, bu, bugün tur yapar mıyız bilmiyorum. Teşekkürler.